Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Güzellikler olsun inşallah. İkizler Burcu için kapattığım falımı yorumluyor olacağım. İkizler Burcu işle ilgili fırsatlarınız var. Teklifler gelecek. Sanki böyle beklediğiniz bir iş teklifi mi nedir? İşle ilgili göz aydınlığınız var. Özel hayatınızda biraz sıkıntınız var sanki. Takılmışsınız yani olmasını istediğiniz sonuçlanmayan bir ilişkiniz var. Yani belki evlilikle sonuçlanmasını istiyorsunuz ama o özel hayatınızla ilgili sıkıntınız var ama işle ilgili de güzel haberleriniz var. 8'li bir zamanda çok seviniyorsunuz. Başka bir yerden de bir iş teklifi alabilirsiniz ayrıca. İki kişi arasında kaldınız ya da iki fikir arasında kalmışsınız. Karar veremiyorsunuz. K'lı R'li birinden güzel bir haber var size. Belki sizde bu harfler vardır. K'lı R'li. Yakın bir zamanda böyle düğün haberi mi alacaksınız? Bir düğüne mi katılacaksınız bilmiyorum ama bir de beşli bir zamanda sevinçleriniz var. Böyle güzel bir yere davet ediliyorsunuz sanki, ne bileyim bir kafe gibi bir yer ya da işte birisi vesile olup biriyle tanışacaksınız. Belki böyle biriyle oturup bir yerde bir sohbet edeceksiniz. Belki normal arkadaş olarak bakıyorsunuz ya da böyle bir arkadaşlığınız var ama bu ileriye ya da o size açılabilir. Platonik bir şeydir, tek taraflıdır. Nagihan mı? Han gibi N L G L, yani birisi sanki size vesile oluyor bu tanışmayla ilgili ya da bir işle ilgili bir gidip konuşacaksınız. Böyle birisi diyecekse böyle bir yer var, eleman arıyor, işte siz gidip konuşacaksınız belki de. Siz işten yana gerçekten kısmetiniz çok açık. Yani çeşitli fırsatlar çıkacak ya da birkaç işi birden yapacaksınız. İşle ilgili yani önünüz açık, güzel haberleriniz var, beklediğiniz haberler var ya da bir haber alacak, yani bir haber alıp çok sevineceksiniz. İşle ilgili dediğim gibi para ve işle ilgili ama özel hayatınızla ilgili bazı karmaşık durumlar var sanki. Bazı ikizler burcu belki ayrılmak istiyor, ayrılamıyor. Özel hayatla ilgili ikizler burcunun karmaşası var ama iş ve parayla ilgili sevinçleri var.
Sonra elinize böyle bir para geçecek sanki, beşli altılı bir, yani o rakamlarda bir para geçecek elinize. Bir de birisi var sanki sizi böyle sömürüyor maddi anlamda. Birisi sizi sömürüyor ya da sömürmek istiyor. Yani ya da şöyle bir şey de olabilir. Sizden para mı isteyecek bilmiyorum. Çünkü elinize bir para geçiyor. Belki o bunu duyacak mı ondan sonra mı bilmiyorum ama bu sizden para talep edebilir yani. Ya da siz ona bir para verebilirsiniz. Ama bu kişiye vereceğiniz para hani böyle ihtiyacım var ver sonra vereyim diyorsa da sonra size bu para gelmeyebilir yani. Yani suistimal edilebilirsiniz. Belki de bilerek vereceksiniz yani gelmeyecek biliyorum falan diyeceksiniz ama onu kırmayacaksınız. Sevdiğiniz birisi herhalde. Belki bir partneriniz bunu sizden talep edecek. Sizden biraz daha uzun boylu bir erkekle karşılıklı görüşmeniz var. Siz bir ev alacaksınız sanki ya da ne bileyim hani taksitle evler olur ya, böyle taksitle gibi bir ev ya da bir düşeş bir ev olacak ya da işte kirada oturuyorsunuzdur, oraya satın mı alıyorsunuz bilmiyorum ama bir anda böyle bir eve sahip olacaksınız. Yani düşünüyorsunuz ama hayata geçiremiyordunuz. Evle ilgili sevinciniz var. Bu önümüzdeki haftada yani 30'undan itibaren sanki olacak bu. Yani önümüzdeki aylarda olacak olan bir şey. Ama çok az bir süresi kalmış. Bir anda sanki evle ilgili müjdeleriniz var. Kısa boylu, balık etinde kilo şey söyleyin. <laughs> Yani kilolu gibi hatta. Ama böyle kısa boylu bir erkek, böyle kare gibi böyle bir erkekten bir haber alacaksınız. Ya da böyle bir erkekle bir yakınlaşmanız mı var bilmiyorum ama ya da işte küssünüz, belki barışacaksınız. Böyle sarıp sarmalıyor bu erkek. Ya da şey de olabilir. Bu büyüğünüz olur ya da ne bileyim ailenizden biri de olabilir. Büyük derken yani hani şefkatle sarılma da olabilir bilmiyorum. Birinden güç alacaksınız sanki ya da erkek arkadaşınız böyle bir ikizler kadın olarak bir güç alıyorsunuz. Ani bir haber duyacaksınız. Uzaktan gelecek ama bu haber size. Ya da siz uzaktayken size bir haber geliyor. Evet, işle ilgili güzel haberleriniz var. İş, para. Kimi böyle şey diyorsunuz işte Başımın üzerine çıkardım, baş tacı ettim ama değmiyor diyorsunuz. Resmen bu aralar o moddasınız belki de. Değmediğini anlıyorsunuz sanki. Bakın yine çıkmış. Sizin evle ilgili bir şeyleriniz var. Ya evinizle ilgili satılma ya da işte dediğim gibi ev alacaksınız. Öyle bir planınız var. Ya da bir eviniz var. Bir ev daha işte düşeş bir ev gelecek ya da işte birisi acilen satıyor. Siz mi alıyorsunuz bilmiyorum. Evle ilgili haberleriniz var ve evle ilgili müjdeleriniz var. Yani sevineceksiniz buna. Çocuğu olan bir ikizler varsa çocuğuyla ilgili bir başarı var sanki. Sevineceğiniz şeyler var. Ailenizde bir şeyin mutluluğunu, bir şeyin kutlamasını yapıyorsunuz. Beşli bir zamanda. İşle ilgili dediğim gibi güzel şeyler var İkizler Burcu. Bu hafta falım sizlere bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.